Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte slime yapacağız. Arkadaşlar 2 gün bekleyecektim ama kardeşim slime'ı, yaptığımız slime'ı bozmuş. Oynamış öyle. Ben de dedim ki kızdım falan filan Elif Ada'ya. Sonra dedim ki o zaman 2 tane slime yapayım dedim. Şimdi bir sıvı sabun, bir dalin ve dov. Bir de arkadaşlar çok az tuz olduğu için şu tuzu da alalım. Bir de tuz lazım. Hemen kaşık alalım 2 tane. Aa, kaşığımız yok. Ben de o zaman çatalın arkasıyla karıştırırım. Şimdi ilk başta arkadaşlar Dalin'le başlayalım. Dalin'e şu büyüğe yapacağım. Şöyle çıkarsa içinden. <laughs> Şöyle. Biraz zor sıkılıyor. Çok sıkmam gerek. Evet, yeter bence bu kadar. Şimdi sıvı sabun ekleyelim. Arkadaşlar çok az tuz ekleyeceğiz. Aklınızda bulunsun. İlk baş şu ikisini bir karıştıralım. Şimdi arkadaşlar katılaşmaya başlıyor. Ama tuz katınca daha çok katılaşıyor arkadaşlar. Ah! Şuraya getireyim de dökülmesin. Heh. Şimdi şunu almamız gerek. Bak büyük yere çıkar arkadaşlar. Şöyle hemen küçük yeri ayarlayalım. Evet, attık, çok az demiş. Ben de çok az bir tuz katıyorum.
Gerçekten oluyor. Şu an hangi renkte? Ah. Arkadaşlar oluyor bu ara. Bakar mısınız? Ah! İlk defa oluyor. Arkadaşlar oluyor. Bir de ben Dolu kullanacağım ben bir de. Arkadaşlar resmen oluyor. Aa. Aa, oluyor gerçekten. Bakar mısınız? Resmen. Bakar mısınız? Hop. Hop. Hemen kopuyor. Arkadaşlar bu olacak. Bu hemen burada dursun. Şimdi arkadaşlar Dove kullanacağım ama Dove'da eğer katılaşmazsa Dalin'le gene bunu kullanacağım. Biraz da tuz katacağım ve gene olacak. Şimdi dediğim gibi neden küçük yaptım? Hem Dove'umuz az var hem de bu çok sıvı. Buna birazcık Dalin katalım. Kardeşim buna herhalde su koydu. Kesinlikle bence. Biz buna Dalin koyalım. Bu da dalimsi bir şey olacak arkadaşlar. Ih. Evet yeter bence. Şimdi sıvı sabun ekleyelim. Taşı dök neredeyse. Ha. Bir karıştıralım baştan. Evet gördüğünüz gibi sıvı. Ama şimdi bakın şimdi ne olacak? Sihir olacak arkadaşlar. 3, 2, 1.
Şimdi eğer olursa. Aynen bu da oluyor. Bu da clear. Adını unuttum şimdi. Bu daha bir çok daha güzel olacak. Bunu da biraz daha beklesek be. Yalnız harika oldu ikisi de. Aa! Aynısı oldu ve bu biraz daha akışkan arkadaşlar. Ellemek istiyorum ama bunu arkadaşlar streçsiz yapacağım. Bu ikisini streçli yapmıştım. Onu da kardeşim çıkardı. Sağ olsun. Allah'ım yarabbim. Onu <laughs> kardeşim çıkardı deyince daha çok sinir oluyorum. Gerçekten oldu. Bakın gerçekten diyorum. Şuna bakar mısınız yani? Bakın. Hem akışkan hem de katı. Bence bu slime olacak. Uf! Hiç çok köpürtmeden öbürküsünü göstereyim hemen. Bu da daha bir şey oldu. Daha bir katı oldu. Bunda çok akışkanlık yok. Ay. Şöyle bir dursun. Ben buna arkadaşlar bir tık daha dalin katmak istiyorum. Şöyle. Bir tık daha tuz katmak istiyorum. Ve bir tık daha sıvı sabun katmak istiyorum. Yeter. Vallahi billahi yeter. Doldu. Bu arada bakar mısınız?
Şimdi bunu karıştıralım. Hiç de koymadım bu sefer. Çünkü zaten içinde dough var. Evet. Bu da aynı bir şekil oldu. Ve arkadaşlar hemen yapışan bir şey. Her sıra böyle akışkanlık var. Bu slime oldu derim. Bu arkadaşlar Dila abla izliyor musunuz? Ben bunu buradan buldum. <laughs> Her videosunu izliyorumdur. <laughs> Onu da buradan buldum. Siz de izleyip bulabilirsiniz. Yani bir dokunacağım ya. <gasps> Ele yapışmıyor. Ne kadar yapsam yapışmıyor. Bakar mısınız? Birazcık yapışıyor. Bir dakika. Şimdi eğer öbürküsü daha katıysa arkadaşlar ben diyorum ki ikisi de olacak. Şöyle dokunayım. Bu da aynı şekil. Ama olunca belki daha bir güzel olur. Daha da bir yapışmaz diye düşünüyorum. Bakar mısınız? Elime bile yapışıyor yani. <laughs> Şimdi şu burayı toplayıp hemen geleyim arkadaşlar ben.